Take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu sefer ekiple girdik de az önce ne oldu ya? Ay ne oluyor? Hamsterlar koşturuyor etrafta. Ne oluyor? Ekiple girdik de hayır. Ne oluyor? Hayır ya. Bir saniye tamam.
Allah'ını seviyorsan finishleme bak lütfen.
Cover'dayım.
Bu sefer
Helal. Helal helal helal. Ulan evet arkadaşlar, mikrofonum niye kapalı? Şeyden mikrofonumu açınca bir sorun oluşuyor, ondan kapalı.
Son canını tutsana. Son canını tutsana. Son canını tutsana. Son canını tutsana.
Ama az önce ne oldu?
Yok yok.
Az önce ne oldu ya?
Oğlum yani. Adam geldi. Bot
Bot değil o.
Ulan nesi bot bu? Gerçek adam.
Bot oğlum.
Oğlum benim canıma bak. Fulldi.
Ay ne oldu az önce ya?
Bot sana sıkmadı ki oğlum.
Bu sıktı bana işte, zıpladı sıktı. Bir Allah
Kit M7 oynayacağım artık. Of bu neydi ya?
Bravo.
Az önce ne oldu arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok.
Çok güzel atıyorsun ha. <laughs>
<laughs> Ama nasıl bir maç dönüyor ya?
Ya oğlum ya şey değil mi?
Vallahi.
Hadi.
Yalnızca bir kazanan olacak. Hadi gidelim.
Hadi ekip. Oo. Bulut dursun ya. Uzi var onda. Uzi var.
Bulut'cum bak şu Uzi'yi sal artık sal.
Of, Uzi şeyi var Bulut'ta. Ah, ah gördüm. Öf be.
Bulut.
Adam para babası ya. 360 nok adam.
Bulut.
Uy.
Bulut.
Hadi devam devam. Ekip.
Yalnızca bir kazanan olacak. Hadi gidelim.
Boşuna mı ben yargıcı ekibi aldım ya. Tabii isimler farklı tabii. İsimleri değiştireceğiz Allah'ın izniyle. Evet. Ah, hafif bir kasma oldu büyük ihtimal. Adam var. Bulut. Aha.
Maşallah be. Kaç canlısın sen? 5 7 8 tane mermi yedi, ölmedi ya. Hiç adam yok. Ne yapacağız biz bunu? Takım arkadaşlarım sattı beni. Yapacak bir şey yok yani artık. Bombayla patlatıp öldürürüz işte. En azından zararda olmuyoruz. Şurada bir adam bakacak var ya şöyle tak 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 tak.
Bekleyin.
Biz yıllardır Livik haritasında 1 vs 4 oynuyoruz. Aha, Ahmet gelmiş. Aha. Aha. Dur dur.
Oğlum bu niye AFK?
Dur. Şş, ben bir botum. Ben bir botum kardeşim.
Down, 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 down.
Ben şu an botum bak. Şu an botum kardeşim. Adama bir bot taklidi yapmışım var ya. Adam oyunu sildi ya. Adam şimdi ne diyordur bana? Hiç bilmiyorum. Aha. Aha, araba. Bekleyin, yargıcı geldi, bekleyin.
Arkadaşlar Yiğit bot ya.
Tamam. Aha dur. Ne oluyor? Hop. Kardeşim biz yemeyiz onları. Bizi yargıcı derler aslan. Bir saniye, arada kaldım.
Ya senin ben hilene. Vur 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 artık.
Tamam.
Gel Allah bir noob noob Arabik noob Arabik.
Hı. Ahmet bütün her şeyini döküyor.
Hebura. Yiğit tut, Yiğit tut.
Bekle, sis atıyorum.
Tut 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 tut.
Bekle, tamam, yavaş, sakin. Heyecan yok. Sakin.
Geldim sana, geldim sana, geldim.
Şuraya gel.
Head toward this point.
Yardım.
Sisin içine gel. Tamam. Devam devam devam. Neydi o öyle ya? Bir M4 yok. M4 yok, her şey var ya.
Dur ben şu galiba finishleyeceğim. Finishleme.
Galiba ben finishledim onu. Galiba ya. Galiba. Nasip de varsa.
Bro, noob.
Evet, Ahmet başladı şimdiden.
Noob bro.
<laughs> Yumrukladı ya.
Bir orada bayılttım, öldü benim.
Oğlum bu Arapların topu yok.
Aha.
Yardım!
Oy 4x takılıymıştır. Ben niye refleks 4x aldım?
Kilitleniyorum. Kilitleniyorum.
Şurada.
Kilitleniyorum.
Watch out!
Allah, adam orada. Ay, Free Fire atıyormuş.
Evet, finishlemesin. Finishlemesin. Finishlemezse geldim.
Head toward this point. Watch out! Watch out!
Yumruklamaya geliyorsa geç taşın arkasına geç.
Watch out!
Pusuyor orada. Helal helalsin.
Yardım!
Helalsin.
Yardım!
Marked a location.
Dur dur.
Canım az. Yardım yardım yardım, öleceğim.
Yardım!
Helal helal helal.
Bravo, iyi işti.
Botsunuz oğlum ya.
İki takım almışım Ahmet'e. Bulut hala AFK ve ölmedi alanda abi. Adam full HS atmış bana ya. Allah.
Sağlık çantası varsa versene, hiç görevim.
Yok ki.
Hayır.
O son kişi. Bana sal Ahmet, bana sal.
Ne diyorsun oğlum?
Sal bana sal. Son adamı sal. Ya da tava yapalım ya.
Sağlık çantası gerekiyor.
Tava yapalım, tava tava.
Ben bir daha uğraşamam. Tava mı? Oğlum sen şerefsiz misin?
Tava yapalım.
Adama niye tava atıyorsun?
Yo, ne tavası kardeşim?
Adam belki hakkıyla win almak istiyor.
Kim tava dedi? Tava ne demek? Ayıp ediyorsun Ahmet. Yo, o drop benim. O drop benim.
Benim tavam yok oğlum.
Kendi bombamı ben oturacağım bak.
Gerizekalı şu.
Kendi bombamı ben oturacağım.
Ya malsın oğlum.
Kendi bombamı oturuyorum.
Abi drop'a kendim bakacak değil.
Lan. Bu nasıl bir maç?
Ay.
Şu an ne olduğunu hiç farkında değilim ama <laughs> video bittiğine göre. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu an çok değişik bir şey oldu. Alanı öldü adam. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.